Merhaba sevgili dostlar. Sukulentlerden satışta olanları tekrar çekmek istedim. Şöyle yine otuz tür üç yüz liradan son bir set daha yapabilirim arkadaşlar. Gürültü için kusura bakmayın. Tam ben videoya başladım. Motor ve araçlar geçmeye başladı yoğun olarak. Buradakiler özel türler arkadaşlar. Bunlar adet olarak satışta, çoğu Koreli. Şu böyle pembeleşen pink spot. Renkler muhteşem oldu artık. Yine bu bebekle satışta Punita. Böyle bunlar da Koreli ürünler. Burada kocaman bir salsa verde var. Kızarmaya başladı bakın arkadaşlar. Luella Variegata satışta. Yine şöyle bunlar pencerenin önünde olan sukulentlerim. Şunun da renklendiğine bakar mısınız arkadaşlar? Renklenmeler başladı bayağı. Arkadaşlar bir de böyle hem Letizia hem de Vera'ların olduğu saksım vardı. İki saksı. Şöyle çekeyim. İçinde o kadar çok Letizia ve Vera var ki anlatamam. Yani bunlar da kızarmaya başladı. Kıpkırmızı olan türlerden. Bu iki saksı arkadaşlar iki yüz liradan satışta. Yani inanın kaçırılmayacak fırsat. Böyle e, tesbih de var içerisinde. Onu da koyacağım. Veraları da şöyle çekeyim. Veraların e, renk de muhteşem oluyor arkadaşlar. Daha da bir koyulaşıyor. Şu anda bile çok güzel ama tabii daha da bir e, koyulaşıyor, koyu bordo oluyor. Özellikle üretim yapmak isteyen arkadaşlar kaçırmayın. İnanın o kadar çok e, Vera ve Letizia var ki ve sadece iki yüz liradan satışta bu iki saksı.
Bu şekilde. Ayrıca böyle bir sürü tesbih de ilave olacak. Böyle. Yine burada Koreliler var arkadaşlar. Bunlar satışta. Şu Opalina, şu Red Ruby, şunlar yine Koreli türlerden. Şöyle şu Rolly Variegata. Yine buradaki türlerim satışta. Burada da bronze var. Şöyle plakolar var. Şöyle bir opalina var. Yine buradaki kaktüslerim arkadaşlar. Şu büyük olan yüz yirmi hatta yüz otuz demiştim buna, pardon. E, bu bayağı büyük. yüz otuz liradan satışta. Diğer şu ve şu yüz liradan satışta. Diğer bu minik olanlar da elli liradan satıştalar arkadaşlar. Hepsi de özel tür. Gymnocalycium kaktüsler. Böyle bakın, hepsi de birbirinden güzeller gerçekten. Buraya da bu şekilde. E, bunlar içeride salondaydı sardunyalarım ve kalançolar. Bunları böyle balkona çıkarttım arkadaşlar, pencerenin önüne. Çok daha güzel güneş alıyorlar burada tabii. Şu lale sardunya hala açacak inşallah. Dört gözle bekliyorum, hala açamadı. Şu bakın muhteşem maşallah. E, mor renkte arkadaşlar. Ekrana ne kadar yansıyor, fuşya gibi yansıyor ama mor bunun rengi. Harika, muhteşem bir renk. Yine burada buradaki sukulentler satışta. Bu mina arkadaşlar. Genelde hepsi de özel tür. Tabii birkaç klasiklerden atmışım içerisine ama şu Madiba bu öyle. Şu var. Renklenecek inşallah. Bunlar satışta. Yine buradaki Koreliler satışta. Bunlar da köklendi artık. Renkler falan muhteşem arkadaşlar. Şöyle verigata var. Şurada da yine bir verigata. Bakın o kadar güzel maşallah renkler. Bu saksımdakiler de köklendi çok şükür.
Böyle şunlar da pencerenin önüne aldım. Çok az suladım arkadaşlar bunları köklendikten sonra, çünkü çok az e, su vermek gerekiyor. Böyle mor inci. Şurada bir köklü olarak Richards Variegata var. Ve şurada şu güzellik Milk Bay. Bunun da çeliklerinden satışa koyabilirim. Zaten e, iki tane büyük çeliği var arkadaşlar. Bu şekilde yine veralar var. Burada kaktüsler var arkadaşlar. Kaktüs saksımı da boşaltacağım. O yüzden kaktüslerden de e, birçoğunu satışa koyacağım. Bu saksıyı da boşaltmam gerekiyor. Çünkü artık e, bir taraftan menekşeler, kohleralar çoğalıyor. Bir taraftan da biraz eksiltmem gerekiyor. Şöyle şunu tekrar çekeyim şu güzelliği. Arkadaşlar dediğim gibi otuz tür üç yüz liradan son bir adet tekrar satışta. Ayrıca da Vera ve Letizia saksım iki saksı iki yüz liradan satışta arkadaşlar. İnanın kaçırılmayacak fırsat. Yine böyle Korelilerim de satışta, özel türlerim. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Bir e, belki iki ay falan satış yapamayacağım. O yüzden şimdiden eğer istedikleriniz varsa e, D M'den ulaşırsanız yardımcı olurum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. E, kanalıma da abone olarak destek olur, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Destek olan tüm arkadaşlarıma binlerce kere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.